Mahallede biyolojik savaş, çimlerin ötesindeki komşu. Burası Suburbia, dünyanın hatta belki de evrenin en garip sokağı. Yolun bir tarafına bakın, çatısında güneş panelleri yerine dans eden ayçiçekleri, bahçesinde bezelye fırlatan bitkiler. Burası her daim neşeli, biraz da kaçık çılgın Dave'in krallığı. Dave günlerini, yaklaşan o meşhur zombi kıyameti hakkında kendi kendine mırıldanarak geçirir.
Beyinler, zombi kıyameti, geliyorlar.
Ama yolun tam karşısında işler değişiyor. Mimarisi fizik kurallarına aykırı, pencereleri sımsıkı kapatılmış ve bacasından sürekli o tuhaf renkli dumanların tüttüğü o tekinsiz yapı, Bay Peterson'ın evi. Peterson kimseyle konuşmaz. Tek yaptığı perdenin arkasından o paranoyak gözlerle Dave'i izlemek, o mükemmel çimler, o mutlu bitkiler, hepsi sinirini bozuyor. Ama asıl sırrı o karmaşık evin derinliklerinde, bodrum katında saklı. Burası bir tamirhane değil, çılgın bir bilim adamının ini. Peterson sadece gözetlemiyor, hazırlanıyor.
Hold still, you undead thing.
Mezarlıklardan topladığı parçaları birleştirip onlara sahte bir yaşam veriyor.
This is for science. Yes, heat transfer is working.
İlk denemeleri basitti. Kafasında trafik konisi olan o şapşal zombiler. Dave'in bezelyeleri onları kahvaltı niyetine yedi. Peterson kötücül ve hırslı bir fısıltıyla, "Yetersiz, daha büyüğü lazım, daha yıkıcısı." Peterson günlerce uyumadı. Mahalle bodrumdan gelen o korkunç metalik seslerle inledi. Çünkü o başyapıtı üzerinde çalışıyordu. Proje G. Ve o gece fırtınalı bir havada beklenen misafir geldi. Yırtık takım elbisesi, kalın gözlükleri ve o devasa beyniyle beyinli zombi. Peterson'ın dışarıdan getirdiği Proje G'yi tamamlayacak olan uzman, bodrumun ortasındaki dev brandayı çektiler ve işte orada korkunç bir görüntü.
Finally ready. Behold, the core is activated. Incredible. Let's power it up.
Normal bir zombinin 3 katı büyüklüğünde, kasları araba lastikleriyle güçlendirilmiş, elinde elektrik direği tutan bir canavar, Gargantuar.
Stay back. This workshop is mine. But Mr. Peterson, we need the space. No, Chef, you'll get nothing.
Beyinli zombi mor devre kartını panele yerleştirdi. Ev sarsıldı, ışıklar yanıp söndü. Canavar gözlerini açtığında içlerinde sadece saf bir yıkım arzusu vardı. Bay Peterson kahkahalarla bağırarak, "Evet, işte benim başyapıtım, Git ve o bitki delisinin bahçesini dümdüz et. Garaj kapısı paramparça oldu. Dev zombi, omzundaki küçük pilotuyla birlikte Dave'in evine doğru yürüyüşe geçti. Her adımda yer titriyordu. Çılgın Dave. Hı, ne? Aman tanrım. Bu düşündüğümden daha büyük bir bahçe zararlısı. Takomu düşürecektim az kalsın. Dave hemen savunmaya geçti. Cevizler, karpuz pultlar ve en öne patlayan kirazlar. Çılgın Dave. Hadi bitkilerim, fotosentez gücü adına saldırın. Dev zombi cevizleri kürdan gibi kırıp geçiyordu. Karpuzlar kafasında patlıyor ama onu durduramıyordu. Evin verandasına ulaşmak üzerelerdi. Dave'in son bir kozu kalmıştı. Bodrum'daki gizli silah. Dev mısır topu. Dave nişan aldı. Beyinli zombi tehlikeyi fark etti ama çok geçti. Devasa mısır koçanı tam hedeften vurdu. Patlama o kadar büyüktü ki zombi parçaları ve mısır taneleri tüm mahalleye yağmur gibi yağdı. Dev zombi, Peterson'ın kendi çitlerini ezerek yere yığıldı. Güneş doğarken ortalık sessizleşti. Dave'in evi hala ayaktaydı. Yolun karşısında ise isler içindeki Peterson kırık penceresinden öfkeyle bakıyordu. Dave gülümsedi. Yerden sağlam kalmış bir bezelyeyi aldı, havaya fırlattı ve ağzıyla yakaladı. Çılgın Dave, leziz zafer tadı." Komşuluk savaşı bitmemişti. Peterson'ın bodrumunda daha neler olduğunu kimse bilmiyordu. Ama şimdilik çimler güvendeydi.